Merhabalar, 26 Ekim 2022 Çarşamba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bir euro dolar paritesiyle başlayayım çünkü uzun zaman sonra birebir eşitlendi. Yani yükseldi, euro değerlendi. Aslında euro değerlendi mi gerçekten? Tam da böyle Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde birebir eşitlemesi euronun değerlendiği anlamına mı geliyor? Hayır. Çünkü dolar düştü arkadaşlar. Dolar endeksi 110'lara kadar geri çekildi. Çok ciddi bir geri çekilme var burada. Şimdi dolar geri çekilince zaten dolar endeksinin güçlenmesi karşısında para birimleri, diğer para birimleri değer kaybediyordu. Şimdi burası geri çekilince 110'lara kadar gelince otomatikman euro dolar paritesi 1'e eşitlemiş durumda. Eğer bu şekilde düşük kalır ve Avrupa Merkez Bankası da faiz 75 baz puanlık bir faiz artışıyla gelecek biliyorsunuz. Geldikten sonra burada paritenin birazcık yukarı gittiğini görebiliriz. Yani birlerin biraz üzerine taşınabilir. Ama bu kalıcı mı dersiniz? Kalıcı değil bana göre. Çünkü dolar endeksindeki bu geri çekilme de kalıcı bir geri çekilme ihtimali var. Çekilmeme ihtimali var ya da olmama ihtimali var. Neyse, orayı çok söyleyemedim. Neden? Çünkü önümüzdeki hafta da FED var. Yani FED faiz arttıracak. Oraya doğru gidiyoruz. Bir anda böyle çok güçlü bir dolar endeksi de karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla hani buradaki hareket gerek sterlinde gerek euroda buradaki hareketlerde böyle paritenin biraz yukarı geldiğini görürseniz sanmayın ki bu paralar böyle değer kazandı. Tamamen dolar endeksi geri geldiği için değer kazanmış görünüyor. Dolayısıyla buradaki oynaklık devam edecek anlamına geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki hafta bir kere FED var her şeyden önce. Onu söylemiş olalım. Şimdi bugün aslında şuradan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çok da hani dolandırmadan size bu Economist dergisinin biliyorsunuz meşhur The Economist dergisinin kapağı, bu ayki kapağı 20 Ekim tarihli bir haber ve şöyle bir kapak atmış, yani şöyle bir resim koymuş. Bir bal kabağı düşünün. Hani bir tane masal vardı ya, bal kabağından bal kabağına dönüşüyorsunuz. Kül kedisiydi galiba 12'den sonra. İşte öyle büyük bir bal kabağı koymuş. Bal kabağının üstüne de iki tane böyle göz olarak ev resmi koymuş. Ağız kısmına da bir grafik yapmış. Aşağı inen bir grafik yapmış. Yani burada aslında tamamen konut fiyatlarına dikkat çeken bir yazı var. Yani dünyada bir olaydan bahsediyor. Ve bunu gündeme getirmiş. Böyle korkulu bir şekilde hani şeydir ya balkabağı, hani böyle balkabağa dönüşürsün, korkulu o saat gelir, korku, tamamen korku üzerine ve olacaklarla ilgili korkulması gerekir gibi bir şeyler de yazmış. Şimdi bakacağız ona. Başlığı söyleyeyim ben size, nasıl bir başlık atmış. Diyor ki küresel Küreselde evlerin fiyatı düşüyor. Finansal sistemi havaya uçurmayacak ama korkutucu olacak bu. Yani ev fiyatlarının düşmesinden bahsediyor ve bu düşüş çok gergin ve büyük bir korku yaratacak diyor. Öyle söylüyor. Şimdi içeriğine baktığımız zaman önemli buluyorum. Bu çok önemli bulduğum için şimdi bu videoda bunu konu yapmak istedim. Yani bunu bir anlatmak istedim. Çünkü benzer bir durum bizde de var. Yani bizde de şu anda hani dünyada işte pandemiyle beraber yükselen ev fiyatları sebeplerini biliyoruz. Bir, pandemik koşullar insanların yer değiştirmesine sebep oldu. İki, arz şokları ortaya çıktı. Yüksek enflasyon çıktı. Enflasyondan kaçışla insanlar hem pandemi koşullarından dolayı hem enflasyondan kaçışla hem düşük faiz oranlarından faydalanarak, yani faizlerin düşük olması, tüm bunlar bütün aslında sadece Türkiye'de değil dünyada da tamamen birçok ülkede, yani gelişmiş ülkeler de var bunun içerisinde. Çoğu dünyada birçok yerde insanları bu tarafa sevk etti ve orada fiyatlar fırladı. Burada fiyatlar fırladı gitti. Aslında hikayeye baktığımız zaman dünyayla bir paralellik içeriyor muyuz? Evet, içeriyoruz. Çünkü aynı zamanda pandemiyle benzer koşullar başladığı için bizde de fiyatlar füze oldu. Şimdi ekonomist diyor ki, ekonomist konuya şöyle dile getirmiş. Diyor ki son diyor 10 yıla baktığımız zaman fiyatlarda gayet diyor güvenilir bir şekilde bir artış vardı ve herkes ev sahibi olabildi. Yani bir şekilde herkesin buna gücü yetti ve ev sahibi olabildi. Ancak diyor pandemide tuhaf bir şey oldu. Konut fiyatları roketledi. Yani konut fiyatları roketledi. Bildiğiniz füze gibi arttı. Hani biz de öyle diyoruz ya, füze gibi arttı, fiyatlar aldı başını gitti. İşte aynen aslında tam anlamıyla benzer kelimeler kullanmış. Ancak diyor bugüne geldiğimiz zaman diyor eğer diyor tüm paranızı, servetinizi tuğlaya harca bağladıysanız, yani konuta bağladıysanız o zaman diyor dikkat edin çünkü gergin olmanın zamanı geldi diyor. Yani korkunç günler geldi diyor. Ev fiyatları şimdi diyor 9 zengin ülkede diyor düşüyor. 9 zengin ülke, yani o böyle 9 zengin ülke demiş. Hani bütün ülkeleri tabii ki şey yapmamışlar, hani bakmamışlar. Ama 9 tane zengin ülke, bunlardan bir tanesi Amerika, bir tanesi işte Kanada. Bundan zaten bunların adı geçiyor yazıda. Zaten diyor Amerika'da ve Kanada'da bunların örnekleri var diyor. Enflasyon ve durgunluk dünyayı, yani şu anda hem yüksek enflasyon hem de durgunluk dünyayı sararken daha derin bir düzeltme yapmasını Muhtemel diyor. Yani çok büyük bir ihtimal daha büyük düzeltme yapacak. Yani işte bu stagflasyondan bahsediyoruz ya, tam işte bu. Yani hem enflasyon yüksek, yüksek bir enflasyon var, hem de durgunluk. Çünkü 2023'te arkadaşlar artık hani bir yani bir resesyon, yani bir durgunluğa yavaş yavaş ülkeler sürükleniyor. Kabul etseler de etmeseler de işte mesela işte Avrupa, işte Amerika kabul etmedi ama işte gelen veriler çok iyi değil. Yani bütün İngiltere'nin durumu ortada gibi durumlardan dolayı bir resesyon 2023'te kesin gözüyle bakılıyor. Yani artık hani onu biliyoruz zaten, ben de anlatıyorum sürekli size. Hem durgunluk hem de enflasyon yüksek olacak. Neden? Çünkü yapılan faiz artışları enflasyonu düşürmeye yetmeyecek diye zaten bunu uzun zamandır anlatıyorum. Bu da tam anlamıyla aslında ona dikkat çekiyor. Hem resesyon hem durgunluk hem de yüksek enflasyon ve dolayısıyla da diyor fiyatlarda çok önemli bir düzeltme hareketi başladı diyor. Yani başladı ve devamı gelecek diyor. Devamında burada işte dikkat çektiği işte hani bir grup insan hani bu anlamda diyor hani haklarını kaybedebilir diyor ve hani büyük bir şeye gerginlik, büyük bir sıkıntıya girebilirler bu sıkıntı başladığı zaman. Şimdi sıkıntının nedeni diyor faiz oranları. Şimdi faiz oranlarından bahsetmiş. Tabii Amerika'ya örnek vermiş. Çünkü Amerika'da şu anda mortgage 30 yıllık mortgage kredi faiz oranları 6.92, yani 7 arkadaşlar. 7'ye geldi. Geçen gün de söyledim zaten %7'leri buldu diye. Faiz oranları çok yüksek ve yükseldi 30 yıllıkta. Şimdi bir, ev fiyatları yükseldi mi? Yükseldi. 2, faizler yükseldi mi? Çok yüksek oldu mu? Evet. Şimdi insanların gelirleri, yazıda da bu yazıyor. Biz Türkiye için de geçerli bu. İnsanların gelirleri bu kadar artmadı ve dolayısıyla da bu taksitleri ödeyecek güçte değiller. Şimdi bize dönüp baktığımız zaman aslında tam anlamıyla o yazıdaki paralellik bizde de var. Nasıl var? Fiyatlar fahiş oranda arttı. Resmen roketledi, füze gibi çıktı. Sonra insanların bunu almaya gücü yetmedi. Yani güç yetmediği için, çünkü o taksitleri artık ödeyemiyorsunuz. Yani size ucuz kredi bile verseler ödeyemeyecek durumdasınız. Ha, bizde faizler yükselmedi. Şöyle bir şey oldu. Hani bize verseler o kredileri herkes alacak, belki birçok insan kullanacak ama bizde şöyle bir şey oldu. Kredilere bastılar. Yani biz farklı bir yöntem denedik. Yani biz politika faizini düşürüyoruz ama hani piyasa faizini de mümkün mertebe kullandırtmamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da faizler kullandırtılmayınca, faizlere basınca insanlar burada da ne oldu? Kredi kullanamıyor oldular. Şimdi kredi kullanımı çok önemli. Aynı etkiyi yapıyor. Yani Amerika'da faizlerin yüksek olmasıyla burada kredi verilmemesi arasında bir fark yok. Yani ucuz da verilse verilmiyor neticede. <laughs> Ucuz da olsa. Yani öyle bir faiz, öyle bir fiyat yok. Dolayısıyla da ne oldu? Şu anda aslında benzer bir durum. Tamamen hani bizde de şöyle söyleyeyim.
Ekim ayı itibariyle BETAM'ın araştırması, bu sahibinden.com sitesiyle ya da ilan siteleriyle yaptığı, isim vermeyeyim, araştırma rapor sonucu konut fiyatlarında gerileme başladı. Resmi olarak %2,5'luk bir gerileme olduğunun altını çizdiler zaten. Bu veri daha yeni, geçen hafta söyledim size. Ha şimdi geriden gelen analizciler var ya da uzmanlar ya da bu konuda konuşanlar var. Onlar konut fiyat endeksine bakıyorlar. Konut fiyat endeksi geriden geliyor. Daha yeni Ağustos ayı yayınlandı. Dolayısıyla şimdi satışlar Haziran'da hız kesmeye başladı. Ama fiyatlara yansımadı ta hemen. Çünkü biraz yansıması zaman alır. İşte bu Ağustos'ta konut fiyat endeksi geldiğinde de Merkez Bankası tarafından henüz daha yansımamış görünüyoruz. Yani yansımaya başlaması Ekim'de olacak. Yani gelen BETAM'ın araştırmasından biz bunu görürüz. Yani Ekim'de resmi olarak yansımış olacak. Çünkü burası böyle düşmüş durumda. Benzer bir şey olduğunu söyleyebilirim. Hani zaten bunu bekliyorduk. Yani fiyatta bir düzeltme hareketi beklediğimi ben ta sene başında söyledim. Sebepleriyle beraber defalarca bir sürü yayınım var ve birçok videoda zaten anlatıyorum bunu. Biz geçen sene Şubat'ta, Mart'ta hatta bunu söyledim. Yani artık hani bir satışta önce bir durgunluk, sonrasında da fiyatlarda bir düzeltme hareketi beklediğimi söyledim. O satışlarda durgunluk geldi ama fiyatlara hemen yansımadı. Yansıması resmi verileri tam anlamıyla işte şu anda Ekim'i bulmuş durumda arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bize de yansıdı mı? Evet yansıdı. Şimdi dediğim gibi yani nedenler aslında benziyor, benzemiyor değil. Ha, ne kadar geriler kısmını bu ayrı tartışırız ama <clears throat> burada devam edeyim ben. Hani ekonomistin yazısını bitireyim bu anlamda. İşte aynı şeyden bahsediyor. Faiz indirimleri, nakit teşvikler ve daha fazla diyor işte banliyö arayışı. Yani işte pandemide insanlar ne yaptılar? Evlerini şehir merkezlerinden de dışarı taşıdılar neticede. Yani bir ev değişikliği yaptılar. Ama şimdi burada da durum terse döndü. Yani tekrar o şehir dışına gidenler şehir içine de dönüyor aslında. Hani ona da dikkat çekmiş. Yani işler terse döndü. Yani tamamen pandemik koşullar değişti her anlamda. Dolayısıyla ne faiz indirimi var ne nakit teşvikler var. Ondan sonra insanlar tekrar şehire dönüyorlar. Tamamen tersine dönmüş durumda. Ve bitiriyorum yazıyı. Diyor ki Stockholm'dan Sydney'e borç alanların satın alma gücü düşüyor. Yani dünyada da çünkü ciddi hani yüksek enflasyon, enflasyon, enflasyon diyoruz. Evet bizde çok yüksek ama oralarda da yine çiftli haneleri buldu. Avrupa'da çiftli haneler, Amerika'da çiftli hanelere yaklaş, sonra işte 8 küsürlerde İngiltere o çiftli haneler. Yani dolayısıyla insanların bu kadar geliri arttı mı dünyada? Hayır, artmadı. Aslında aynı şeyi söylüyor. Bizim ülkemize de dönüp baktığımız zaman bizde de gelirlerimiz artmadı, o taksitleri ödeyemiyoruz. Yüksek bir enflasyon var. Yani yüksek enflasyon karşısında aynı şeyi söylüyor. Stockholm'dan Sydney'e borç alanların satın alma gücü düşüyor.
Bu yeni alıcıların ev satın almasını zorlaştırıyor. Şu anda bizde yaşadığımız gibi yani ev satın almak zorlaşıyor çünkü gücünüz buna yetmiyor. Hani o taksitleri de ödeyemiyorsunuz veya paranız o kadar olmadığı için ya da biriktiremediğiniz için siz alamıyorsunuz. Hani daha küçük kesimler alıyor diyebiliriz. Yani bu şu anda bu döngü başladı zaten. Aynı döngü bizde de var. Ve diyor ki işte eğer diyor şanslılarsa diyor satmak zorunda kalmayacaklar ama sıkışıp ellerindekini satabilirler. Yani bunu dün şunu ekleyeyim. Dün Amerika'da konut verileri geldi. Mesela onu da paylaşayım. O da teyit için güzel olur. Tam böyle bu yazının üstüne. Dün konut fiyat endeksi açıklandı Amerika'da. %11.9 geldi. %13.9'du. Yani burada %1'lik bir düşüş var. Yani konut fiyatları geri gelmeye devam ediyor. Yani geri çekilme var. Zaten satışlarda bir düşüş vardı. Ama işte fiyatlarda da artık o düşmeyi rahatlıkla görebiliyoruz. Dolayısıyla da bu döngü sadece Amerika'da değil, işte Kanada'da, işte Economist'in yazdığı gibi Sydney'den de tutun da ta işte Stockholm'a kadar bu durum aynı. Türkiye'de mi aynı? Bizde de aynı. Bizde de pek bir fark yok. Ha, bizde çok güçlü bir talep var ayrı ama konuyu şurada kaçırmayalım arkadaşlar. Bir, yüksek bir enflasyon var. Çok yüksek bir enflasyon var. Ve bu yüksek enflasyon karşısında satın alma gücümüz eridi. Yani cebimizdeki para her geçen gün eriyor. Yani eriyor, ödeyemiyorsunuz. Yani o taksitleri ödeyemeyecek durumdasınız. Yani bir eve gireyim deseniz 2 milyon, 3 milyon aylık taksitler 30 bin lira, 40 bin lira çıkıyor. Yani bu taksitleri kim ödeyebilir? Onların kira getirilerine baktığımız zaman öyle aman aman hani o kiralar da karşılamıyor şu anda tam anlamıyla. Sizin de çok ciddi bir gelirinizin olması gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Yani dolayısıyla da hani ucuz ev kalmadı gibi bir durum var. Artık 1 milyon ev yok gibi bir şey. Yani olanlar da minik minik Anadolu'da veya işte ne bileyim ben çok böyle talebin yoğun olmadığı yerlerde. Yani ev yok yani, öyle söyleyeyim. Şimdi Çin'le alakalı dün bir tane yine bu konuyla ilgili bir haber vardı. Orada da biliyorsunuz orada çok ciddi bir emlak krizi var. Bir Evergrande olayı var. Bu Evergrande hala düzelmedi. Binlerce belki milyonlarca insana ev sözü verildi ama bu evlerin hiçbiri yapılmadı. İnsanlardan paralar alındı gibi çok büyük bir kriz var aynı zamanda. Bu kriz tekrar gündeme geldi. Dün haber oldu ve Çin'de ev fiyatlarının yeniden değerlenmesiyle alakalı bir öneri var. Yani tekrardan değerlenmesi, ne anlamda değerlenmesi, yani değerleme yapılmasıyla alakalı belli ki bir fiyatlarla ilgili bir de bu Evergrande'nin yaşattığı bir sıkıntı var ortada.
Yani bu konu şöyle söyleyeyim, bu sadece bizim hani konuştuğumuz bir mesele değil, dünyanın meselesi ve bu şu an konut fiyatlarında başlayan inişin devam edeceğini söylüyor Ekonomist dünyada. Bu bir şeye sebep olabilir. Siz söyleyin adını. Yani bu korkutucu ama tam anlamıyla 2008'deki o Amerika'daki mortgage krizine de benzemiyor arkadaşlar. Farklılık içeriyor. Yani oradaki mortgage kriziyle birebir aynı değil. Aynı şekilde etki yapmayabilir ki o zamanki Amerika'daki mortgage krizi olduğunda o çok farklıydı. Mesela bizi teğet geçti, çok hani etkilendik ama çok etkilenmedik. Amerika'da ev fiyatları 5'te 1'ine falan düştü. Yani bildiğiniz 5'te 1'ine düştü. Çünkü bir fiil yaşayan bir tanıdığım var. O zaman düşük faizle 800 küsür tane ev alıyor ve sonrasında <laughs> hepsini satıyor ve borçlu bile çıkıyor yani. Hatta yani Türkiye'den mal satıp o borçlarını ödemek zorunda kalıyor gibi bir durum yaşamıştı 2008'deki mortgage krizinde. Şimdi bu kriz tam anlamıyla aynı kriz değil ama şunu biliyoruz. Fiyatlarda bir geri çekilme şu anda bu devam edecek. Hızlı geri çekilebilir. Yukarıdan tepeden alanlar ya da işte parasını ödeyemeyenler zorlanabilirler, ellerindekini çıkartabilirler gibi durumlar var. Ya peki şimdi bu Türkiye'ye nasıl yansır diye baktığımız zaman Türkiye'de de aslında benzer bir süreçten geçiyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bizde tabii talep daha canlı. İşte göçmenler var. Yabancılar alıyor. Ha, Amerika'da yok mu? Orada da var. Bizde genç nüfus var. Ondan sonra bizde herkes işte bir şekilde evini almak istiyor. Kendini güvenceye almak için bir talep var. Ama sıkıştığımız nokta neresi? Bir, fiyatlar aşırı yükseldi. İnsanlar yetişemiyor. İki, zaten kredi verilmiyor. Yani aslında kısaca toparlayalım. Yani hep aynı şeyleri söylemek de istemiyorum. Kısaca aslında arz ve talep birbirini yakalamıyor. Yani bir şekilde piyasadaki fiyatlar insanların cebindeki fiyatla uyuşmuyor. Yani yakalamadığı için de zaten her yerde bakın, kafanızı kaldırın bakın. Yani ben bakıyorum, ben çünkü bu konuda algıda seçici herhalde. Her yerde <clears throat> tabela dolu. Ve ilan sitelerinde satılık ev fiyatlarındaki ilan sayıları artıyor. Artarken de fiyatlarda da bir miktar düşüş var. Bu düşüş hani böyle bir %50, %100, ben demiyorum ki çok böyle korkunç düşüşler olur ama bu bir düzeltme hareketidir. Düzeltme hareketi şu: pandemiyle beraber fiyatların üzerine oturan o köpük, o balondan bahsediyorduk. Onun gitmesi lazım. Gitmesi için ya yatayda kalacak uzun bir süre, ara ara işte bu düşüşler yapacak. Yani bir şekilde insanların gelirlerini yakaladığı zaman ancak ve ancak birbirini yakalayabilecek. Yani şu anda birbirinden uzaklar. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu düzeltme hareketi devam edecek arkadaşlar. Yani o roketleme, yukarı roketleme hareketinden sonra, konut fiyatlarının roketlemesinden sonra bu süreç, zaten biz de bu sürecin içine girdik.
Devam edecek. İşte ne zamana kadar kısmında hep söylüyorum. Kredi muslukları açılıncaya kadar elbette ve maalesef neden kredi muslukları açılıncaya kadar? Kredi muslukları açılınca belki normal vatandaş kullanamayacak ama çünkü yine ödeyemeyecek o taksitleri, yine geliri artmamış olacak. Yine belli kesimler faydalanmış olacak. Adam 501. evini falan almış olacak herhalde. Ondan sonra böyle durumlar olacak ama neticede yani fiyatların yüksek olduğunu ve artık hani yatırımcının da buraya girmediğini, dolayısıyla da bu düzeltme hareketinin bir süre daha devam edeceğini söyleyebilirim. Ha, bittiği zaman tekrar burada konuşuruz ama öyle görünüyor ki 2022 böyle geçecek, 2023'te de bu düzeltme hareketi en azından biz de, çünkü biz seçime gidiyoruz, yani enteresan bir şeyler olabilir. Seçime giderken yani insanların alım gücüyle buluşana kadar, öyle söyleyelim, ne zamanki alım gücümüzü yakaladığı noktada o zaman zaten fiyatlar tekrar yukarı çıkmaya başlar. Ama şu anda bundan bahsedemiyoruz. Bununla ilgili de elimizde hiçbir şey yok arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Şimdilik bu kadar. Abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğendiyseniz paylaşın lütfen. Ondan sonra videoyu beğenin. Sosyal medya hesaplarımı aşağıda videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oraya da bir bakın isterseniz. Şimdilik bugün böyle olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.